بسم الله الرحمن الرحيم يا من انعم بحوله يا من اكرم بطوله يا من عاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بحلمه يا من دنا في علوه يا من علا في دنوه سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان <laughs> Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey güç ve havliyle nimet veren, ey geniş ve bol imkanlarıyla ikram eden, ey tekrar tekrar lütufta bulunan, ey kudretiyle her yerde izzetini gösteren, ey her şeyi hikmetiyle ölçüp biçen, ey tedbiriyle hükmeden, ey ilmiyle her şeyi idare eden, Ey hilim ve yumuşaklığıyla kullarını cezalandırmaktan vazgeçen. Ey yüceliyle beraber kullarına yakın olan. Ey yakınlığında yüceliği tezahür eden. Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz. Bizi cehennemden kurtar. Ya men ma yeşâ. يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يتوب على من يشاء يا من يصور في الارحام كيف يشاء يا من يزيد في الخلق ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء Ya la ilahe illa -aman. Ey dilediğini yaratan, ey dilediğini yapan, ey dilediğine hidayet eden, ey dilediğini saptıran, ey dilediğini bağışlayan, ey dilediğine azap eden, ey dilediğinin tevbesini kabul eden, Ey anne rahimlerindeki yavruları dilediği gibi şekillendiren, ey yaratıklarında dilediği şeyi ziyade kılan, ey rahmetini dilediğine tahsis eden, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.'' يا من لم يتخذ صاحبه ولا ولدا يا من لا يشرك في حكمه احدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لم يزر رحيما يا جاعل الملائكه رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الارض قرارا يا من جعل من الماء بشرا يا من احصى كل شيء عددا يا من احاط بكل شيء علما سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار Ey hiçbir eş ve evlat edinmeyen, ey kimseyi hükmüne ortak kılmayan, ey her şeye bir plan ve miktar tayin eden, ey şefkat ve merhameti zeval bulmayıp devam eden, ey melekleri elçi kılan, ey semada burçlar meydana getiren, ey yeryüzünü kararlı ve barınmaya müsait kılan, ey insanı bir damla sudan yaratan, ey her şeyi sayarak hesabını yapan Ey her şeyi ilmiyle kuşatan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ve eselüke bi esmaike ya fard, ya vitr, ya ahad, ya samad, ya amcad, ya a'az, ya ajal, ya ahak, ya abar, ya abad. سبحانك Allah'ım senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey eşi ve benzeri olmayan fert, ey zat, sıfat ve fiillerinde çifti olmayan vitr, ey her bir şeyde birliğini gösteren ehad, Ey hiçbir şeye muhtaç olmayan ve her şeyin kendisine muhtaç olduğu Samet. Ey şan, şeref ve yüceliği en büyük olan Emced. Ey izzet ve galibiyeti mukayeseye gelmeyen Eaz. Ey sonsuz azamet ve celal sahibi Ecel. Ey bütün gerçeklerden daha gerçek ve ibadete en çok layık olan Ehak. Ey herkesten fazla iyilik yapan Eber. Ey varlığının sonu olmayan ebed! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.'' يا معروف من عرفه يا معبود من عبده يا مشكور من شكره يا مذكور من ذكره يا محمود من حمده يا موجود من طلبه يا موصوف من وحده يا محبوب من احبه يا مرغوب من اراده يا مقصود من اناب اليه سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نَجِّنَا مِنَ Ey kendisine tanımak isteyenlerin marufu! Ey kendisine ibadet edenlerin mabudu! Ey kendisine şükredenlerin meşkuru! Ey kendisini zikredenlerin mezkuru! Ey kendisine övenlerin mahmudu! Ey kendisini arayanlar için mevcut olan! Ey kendisini bir tanıyanların mevsufu! Ey kendisini sevenlerin sevgilisi! Ey kendisini arzulayanların mergubu, ey dergahına dönenlerin maksudu, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. Ya men lâ mülke illâ mülkeh, ya men lâ yuhsil ibâdü ya men lâ tasifül halâikü يا من لا يدرك الابصار كماله يا من لا يبلغ الافهام صفاته يا من لا ينال الافكار كبرياءه يا من لا يحسن الانسان نعوته يا من لا يرد العباد قضاءه يا من ظهر في كل شيء اياته سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نَجِّنَا مِنَ النَّارِ Ey saltanatından başka gerçek saltanat olmayan, ey kullarının senasını saymakla bitiremediği, ey mahlukatın celalini vasfedemediği, ey gözlerin kemalini idrak ve ihata edemediği, ey zekaların sıfatlarına ulaşmaktan aciz kaldığı, ey fikirlerin kibriyasının hakikatine ulaşamadığı, Ey insanların sıfatlarını güzelce tavsif edemediği, ey kulların hükmünü geri çeviremediği, ey her şeyde kendisini tanıtan deliller açıkça görülen, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin, senden başka ilah yok ki bize imdad etsin, eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.'' يا حبيب البكائين يا سند المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا انيس الذاكرين يا اقدر القادرين يا ابصر الناظرين يا اعلم العالمين يا مفزع الملهوفين يا انصر الناصرين سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان Ey günahları için ve kendisine olan aşk ve muhabbetten dolayı ağlayanların sevgilisi, Ey kendisine tevekkül edenlerin dayana, Ey hak yoldan sapanları hidayete erdiren, Ey müminlerin dost ve sahibi, Ey kendisine zikredenlerin can yoldaşı, Ey bütün güçlülerden daha güçlü, Ey bütün bakanlardan daha iyi gören. Ey bütün ilim sahiplerinden daha alim, ey kederli biçarelerin kaçıp sığındığı, ey bütün yardım edenlerden daha çok yardım eden, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar. يَا <laughs> Ya muazzim, ya mun'im, ya mu'ti, ya munni, ya muhyi, ya mubdi, ya murdi, ya munji, ya muhsid. Subhanaka ya la ilaha illa anta amanul aman. Necdimana minan nar. Allah'ım, senden şu isimlerinin hakkı için istiyor ve yalvarıyorum. Ey gerçek ikram sahibi mükrim! Ey dilediğini büyüten ve eserleriyle büyüklüğünü gösteren muazzım! Ey mahlukatını çeşit çeşit nimetlere gark eden münaim! Ey mahlukatına lazım olan her şeyi veren muhti! Ey mahlukatının ihtiyacını giderip zengin kılan müni, Ey canlılara hayat veren muhyi! Ey mahlukatı maddesiz ve örneksiz ilk defa yaratan mübdi! Ey mahlukatını nimetleriyle hoşnut kılan murdi! Ey mahlukatı her türlü tehlikeden kurtaran münci! Ey bol bol iyilikte bulunan muhsin! Sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.'' يا كافي كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبهه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من بيده مقاليد كل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء يا من يبقى ويفنى كل شيء Ey her şeye kafi, ey her şeyi idare eden kaim. ey hiçbir şey kendisine benzemeyen, ey mülkünde iradesi dışında hiçbir şey artmayan, ey hazinelerinden hiçbir şey eksik olmayan, ey hiçbir şey kendisine gizli kalmayan, ey misli ve benzeri hiçbir şeyi bulunmayan, ey her şeyin anahtarı elinde olan, ey rahmeti her şeyi kuşatan, ey her şey fani olduğu halde kendisi baki kalan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.'' يَا مَنْ لَا يَعْلَمُ الْغَيْبَ إِلَّا هُوَ يَا مَنْ لَا يَصْرِفُ السُّوءَ إِلَّا هُوَ يَا مَنْ لَا يُدَبِّرُ الْأَمْرَ إِلَّا هُوَ يَا مَنْ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا هُوَ يَا مَنْ لَا يُقَلِّبُ الْقَلْبَ إِلَّا هُوَ يا من لا يخلق الخلق الا هو يا من لا يتم النعمه الا هو يا من لا ينزل الغيث الا هو يا من لا يحيي الموتى الا هو يا من لا يغني على التحقيق الا هو سبحانك يا لا اله الا انت الامان الامان نجنا من النار Ey kaybı kendisinden başka kimse bilemeyen, ey kullarından kötülüğü kendisinden başka kimse defedemeyen, ey işleri kendisinden başka idare edemeyen, ey günahları kendisinden başka kimse mağfiret edemeyen, ey kalpleri kendisinden başkası değiştiremeyen, ey mahlukatı kendisinden başkası yaratamayan, ey nimetleri kendisinden başkası tamamlayamayan Ey yağmuru kendisinden başkası yağdıramayan, ey ölüleri kendisinden başkası diriltemeyen, ey kullarını kendisinden başkası gerçek zengin kılamayan, sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bize imdad etsin. Eman ver bize, eman diliyoruz, bizi cehennemden kurtar.''